Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Mr. KOL. Arkadaşlar bugün size triceps ile alakalı bir hareket göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ben size daha önce dumbbell'ı enseye indirdiğiniz bir hareket göstermiştim arkadaşlar. Bildiğiniz bir hareketti ama bunun biraz tekniğini vermiştim. Şimdi arkadaşlar doğru yapıldığı sanılan ama aslında birçok arkadaşın yanlış yaptığı bir hareket daha var. Ve ben bunun daha doyurucu biçimini göstereceğim size. Yani kollarınızı çok daha iyi şişirebilecek, daha iyi pumplayabilecek ve şu dış kesinti arkadaşlar, şuradaki dış parçayı daha iyi çıkarabileceğiniz hareketin doğru şeklini göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz sırt üstü yere yatarak dumbbell'ı şu şekilde çalıştığınız bir hareket var biliyorsunuz. Yani çoğu insan arkadaşlar bu dumbbell'ı tam kulaklarının yanına doğru indiriyor. Şu şekilde çalışıyor. Ben o şekilde çalışmanızı istemiyorum arkadaşlar. Çünkü o birincisi hiç çalıştırmıyor değil ama özellikle dirseğinizi çok zarar verir. Yani dirseğinizi çok zorlar ve alacağınız verimin yaklaşık %20'sini alırsınız. Ama şu şekilde çalışırsanız, yani düz tekrar yatıyorsunuz. Tek dumbbell tek dumbbell çalışın. Yani iki dumbbell'la birden çalışmayın. Tek dumbbell olarak çalışacaksınız arkadaşlar. Düz yere yattıktan sonra dumbbell'ı şu şekilde alıyorsunuz ya. Bunu bu şekilde çalışmayın arkadaşlar. Elinizle destek verin. Birazcık daha geriye itin. Yani birazcık daha zor. Omuz boşa gelsin arkadaşlar. Boşa geldikten sonra şu şekilde çalışın. Yani şu an benim sırt üstü yatıyor gibi düşünün arkadaşlar. Şu şekilde çalışın. Sonra diğer kola geçin arkadaşlar. Tekrar onu itin. Şu şekilde çalışın. Yani bu açıyla değil, birazcık daha şu şekilde çalışacaksınız arkadaşlar. Yani bunu ne kadar geriye yatırırsanız, yani sırtınıza bir yükseklik de koyabilirsiniz. Öyle daha bile iyi olabilir, ben size söyleyeyim. Yani bir yastık koyun. Birazcık kendinizi yukarıya çekin. Birazcık kolunuzu itin arkadaşlar. Yani destek verin. Şu şekilde çalışın. Ve çalışacağınız miktar şöyle olsun. Yani size tavsiyem. En az 8 çıkarabileceğiniz bir ağırlık olsun. Ve en fazla da 13 veya 12 çıkarabileceğiniz bir ağırlık olsun. 8 veya 9 set olarak yapacaksınız. Ve set aralarınızda nabzınız normale dönene kadar bekleyeceksiniz arkadaşlar. Yani 3 dakikada normale dönüyorsa 3 dakika bekleyin. 10 dakikada normale dönüyorsa set aralarını gerekirse 10 dakika bekleyin arkadaşlar. Önemli olan sürekli olarak yani 12'yi 11'i bulmasını sağlamak. Çünkü kaslarınızı yordukça yaptığınız tekrar sayısı azalacaktır. Ben bunu istemiyorum. Yani aynı sayıyı çıkartmaya çalışmanızı istiyorum. Bu sebeple de aradaki bu dinlenme oranını uzatabilirsiniz. Ve bunu yaptıktan sonra tekrar ekstra bir triceps hareketi yapmayın arkadaşlar. Yani O hareketi yaptıktan sonra dur bir de şunu yapayım, dur bir de bunu yapayım değil. Yani şöyle düşünmeyin. Ne kadar çok farklı hareket yaparsam kolum o kadar çok fazla büyür gibi düşünmeyin arkadaşlar. İnanın hiç alakası yok. Çünkü benim amacım arkadaşlar, yani benim felsefem gücü tek bir hareket üzerine tamamını kanalize etmek. Yani bütün gücünüzü belli bölgeye oranlayacaksınız ve artık o kol yorulacak zaten. Yani gerekli ağırlığı, gerekli set fazlalığını yaptıktan sonra zaten o kolunuz yorulacak arkadaşlar. Diğer başka bir harekete geçtiğinizde yapmanız gereken potansiyel ağırlığı yapamayacaksınız. Yani hiç gerek yok o yüzden onu yapmaya. Örnek veriyorum, bir ay bunu çalışın. Onu bittikten sonra bir ay öbürünü çalışın. Yani ben o şekilde yapmanızı size tavsiye ediyorum. Çok daha etkili olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bir hareketi çok iyi biliyor olmak, yani hareketi biliyorsunuz, bu hareketi mesela biliyorsunuz, gösterdiğim hareketi biliyorsunuz. Ama yani malzemeler önünüzde olur ama arkadaşlar hangi malzemeyi ne kadar katacağınızı bilmezseniz tadı fazla olur, tuzu fazla olur, şekeri fazla olur. Yani hani en basit anlatmak gerekirse bu şekilde olur. Malzemeleri biliyorsunuz, ben bu hareketi biliyorum zaten diyorsunuz ama niye gelişmiyor dediğiniz zaman bu işte eksiklikler buradan kaynaklanıyor aslında. Yani ufak böyle dokunuşlar kasa gerçekten iyi etki edebiliyor. Özellikle hani kol ve triceps konusunda size bu ayrıntıları vermeye çalışıyorum. Çünkü ben o şekilde yapıyorum arkadaşlar. Yani bazıları diyor ya, sen vuruyorsun. Değil, senatör falan. Özellikle beni dinleyen arkadaşlardan bu şekilde de çalışmasını, programına entegre etmesini istiyorum veya bunu salt olarak çalışmasını istiyorum arkadaşlar. Yani ben çok işinize yarayacağını düşünüyorum bu şekilde çalışırsanız eğer. Çünkü bu şekilde de yaparsınız ama arkadaşlar yani o açı, inanın şu açı ne kadar size doğru yaklaştıkça dirseğe o kadar fazla yük binecek arkadaşlar. Ve istediğiniz yani şu tam arkadan toplamayacak. Yani kasınızı tam arkadan almayacak. Yani belli bölgesini çalıştırır ve dirseğinize de zarar verir. Hiç gerek yok. Çünkü bazı yorumlarda okuyorum arkadaşlar. Hani dirsekleri zarar gören arkadaşlar var. Eğer dirsekler zarar gördüyse biraz o hareketin üstüne gitmeyin. Başka bir hareket bulmaya çalışın. Ya ben o hareketleri size ekstra göstereceğim. Yani o olmuyorsa, şu olmuyorsa bu şekilde çalışabilirsiniz şeklinde de göstereceğim arkadaşlar. Çünkü yani tricepsiz olmaz. Yani onu mutlaka çalışmanız gerekiyor ama açı ve duruş farklılıkları hiç çalışmamaktan daha iyi oluyor. Yani onun şekilde çalışabilirsiniz. Bunları da size ayrıca göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar anlatacağım bu kadar ama dediğim gibi çalışmanızı rica ediyorum sizden ve güzel işinize yarayacaktır. Bugün anlatacağım bu kadar. Çok fazla uzun tutmuyorum arkadaşlar. Yani çok laf kalabalıklığı yapmayayım diye. Hemen anlatacağımı anlatıp videoyu sonlandırmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ben Mr. KOL.
All you strict form looking for motherfuckers. Oh, he's not doing that right. Fuck you. Fuck you. Fuck you. And fuck you. Do the shit right if I want to, motherfucker. If I don't do it right, it's because I don't want to. Now what the fuck you gonna do besides sit on the couch and talk shit? Your hip having ass, you poop butt motherfucker.